Dalda duran üç elma, dalda duran üç elma.
Dalda duran üç elma, dalda duran üç elma.
Sen de güzel, sen de güzel, sen de güzel koparma.
Sen de güzel, sen de güzel, sen de güzel koparma.
Al elmanın birisi, al elmanın birisi.
Al elmanın birisi, al elmanın birisi.
Böyle güzel, böyle güzel, böyle güzel olur mu?
Böyle güzel, böyle güzel, böyle güzel olur mu?
Daldan düşen al elma, daldan düşen al elma.
Daldan düşen al elma, daldan düşen al elma.
Söyle güzel, söyle güzel, söyle güzel olur mu?
Söyle güzel, söyle güzel, söyle güzel olur mu?